Size bir hadisi şerif okuyayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 sene önce bakın neler söylemiş. Tam da günümüzü, şu andaki Müslümanların halini bizlere aktarmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki: Yuşikül umemu en tedâ'a aleykum kema tedâ'al ekeletu ila kas'atiha. Yakında topluluklar Müslümanların üzerine acıkmış obur insanlar yemeğe saldırdığı gibi saldıracaklar. Düşünün, aç bir topluluk var. Bu aç topluluk yemek gördüğü zaman nasıl saldırırlar? İşte topluluklar, gayrimüslimler, kafirler Müslümanlara aynen öyle saldıracaklar. Saldırıldığı zaman da Müslümanlar hiçbir tepki veremeyecekler. Böyle bir zaman gelecek buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada bulunanlar dediler ki ya Resulallah, Müslümanlar çok az olduğu için mi bu durumda olacaklar? Emin gilletin ya Resulallah. Çok az oldukları için mi böyle zavallı ve çökmüş durumda olacaklar? Efendimiz Aleyhisselam bel entum yevme izin kesir. Hayır, siz Müslümanlar o zaman çok olacaksınız. Velakinnekum gusâun ke gusâis seyli. Fakat siz selin üzerindeki köpük, selin üzerindeki çerçöp gibi olacaksınız. Hiçbir değeriniz olmayacak. O selin üzerindeki köpüğü düşünün veya çöpleri düşünün. Nereye savruldukları belli değil ve kaybolup gidiyorlar. Yani hiçbir hükmü yok. Siz bir seli gördüğünüz zaman hiçbir zaman üzerindeki köpük sizin dikkatinizi çekmez. Yok hükmündedir. İşte Müslümanlar aynen böyle olacaklar. Sayıları çok olacak. Şu anda yeryüzünde 2 milyon civarında Müslüman var. Ama bakıyorsunuz hiçbir hükmü yok. Yahudi eşkıyası, o İsrail eşkıyası kimse yokmuş gibi istediği gibi hareket ediyor. Çocukları da öldürürüm diyor. Size su da vermem, yiyecek de vermem, hastanenizi de bombalarım, efendim okulunuzu da caminizi de bombalarım. Her türlü muamele yaparım. Hatta askerine ne emrediyor? İstediğinizi yapın, hiçbir şekilde suçlu olmayacaksınız. Hani dünyada Birleşmiş Milletler'in kararları vardı? Hani savaş hukuku vardı? Hani o vardı, bu vardı? Kimseyi sallamadan hareket ediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselam devamında buyuruyor ki: وَلَيَنْزِعَنَّ اللّٰهُ مِنْ صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَهَابَةَ مِنْكُمْ. Allah düşmanlarınızın kalbinden size karşı olan korkuyu alacak, sizden hiç korkmayacaklar. وَلَيَقْذِفَنَّ اللّٰهُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ الْوَهَنَ. Sizin kalbinize Allah vehen koyacak, vehen.
Oradakiler vehen kelimesini tam anlayamadılar. Ya Resulallah, vehen derken neyi kastettiniz? Efendimiz buyurdular ki hubbüd dünya ve kerahetül mevti. Dünyayı çok sevmek, bir de ölümden hoşlanmamak. Demek ki Müslümanların, Müslüman ülkelerin bu halde olmasının iki sebebi varmış. Birisi kalpte dünya sevgisi var. Hedef sadece dünya, ahiret diye bir dert yok. İkincisi de aman ölmeyelim, dünyada yaşayabildiğimiz kadar yaşayalım. Bu dert Müslümanların gönlünde olduğu sürece Müslümanlar yok hükmünde olacaklar. Dünyasını mamur ettiği halde ahiretini mamur etmeyen kişiler ölümü isterler mi? Söyleyin. Dünyasını mamur etmiş, her türlü konforunu ayarlamış, arabası, yatı, katı, evi en lüksünü almış. Ama ahirete hiçbir şey hazırlanmamış. Bu adam ölmeyi ister mi? İstemez. İstemez. Sadece keyfine düşkün olan, varı yoğu dünya olan kişilerin ahiret diye derdi olmaz. Bugün maalesef etrafımıza bakalım. İnsanların dertleri ne olmuş? Ahiret derdi ne kadar insanda var? Zaten meseleyi çözeriz. Muhabbetlerimiz, konuşmalarımıza baktığımız zaman gönlümüzde neler taşıyoruz? Arzumuz, hedefimiz ne? Onu zaten net bir şekilde görüyoruz maalesef. İşte böyle olduğumuz sürece köpük ve çöp hükmünde olacağız. Allah Resulü öyle buyuruyor. Peki biz güçlü olmak istiyorsak, yeryüzünde iktidar sahibi olmak istiyorsak, sözümüz geçsin istiyorsak o zaman ne yapacağız? Dünyayı gönlümüze koymayacağız. Hedefimiz ahiret olacak. Allah bizi bu vehen hastalığından kurtarsın. Müslümanlara tekrar güçlü iktidar olabilmeyi nasip eylesin.